Arkadaşlar şimdi çocuklar en çok bamya yeme yarışmasına başladılar. Karınları çok aç. Sabah kahvaltısı yapmadılar. Şu an saat kaç sular oğlum? Kimin çocukları bamyayı bu kadar hızlı yiyorlar ve seviyorlar? Tabii küçükleri seçerseniz daha çok yemiş olursunuz. <laughs> Hadi bakalım.
Güldürmeyin.
Çiğ bamya yeme yarışması başlamıştır. Açlıktan şimdi çiğ bamya, <laughs> bamya da yeniliyor arkadaşlar. Ee, annem bamyanın tohumlarını arkadaşlar dizleri için suda ıslıyor. Sonra onu içiyor. Bamya tohumlarındaki kolajen e, diz ağrılarına iyi geliyormuş. Bunu biliyor muydunuz? Ee, eskiden komşularımız ekerlerdi. Biz de tarlaya gider toplardık, yardım ederdik. Ee, bunu Fadime abladan görmüştüm ve öğrenmiştim. Bamya çiğken çok güzel yenilir diye. Bana tabii tüylü tüylü olunca çok şey gelmemişti. Ee, yıllar sonra e, bir gerçekten tadına bakmak istedim. Tadı şekerli bir tat var bamyada. Eğilsenize çocuklar. Ee, şimdi de çocuklar da alıştı. Eğer bir anne hangi yemeği sevmiyorsa çocukları da o yemeği sevmiyor. Eğer anne hangi meyveleri ve sebzeleri çok tüketiyorsa çocuklar da o sebze ve meyveleri çok tüketiyorlar. Ee, tamamen e, bence günlük pişirdiğimiz, e, yediğimiz, tükettiğimiz şeyler çocukların üzerinde çok büyük etkisi var arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Bamyayı çiğ sevenler var mı? Sizin bölgenizde yetişir mi? Antalya'da hem yetişir. Bu Antalya e, Cuma pazarından almıştım geçen hafta. Tam bir hafta oldu bu bamyaları pişirmeye fırsatım olmayınca e, çiğ şekilde tüketmeye karar verdik. Maşallah maşallah.
Oo, pes.
Pes dedi abin. Esma sen? Daha çiğ çiğ yiyeceksin.
No pes.
Halacığım. Hadi gel bir de sen dene. Esma'ya katıl ama ayrı bamya için şuraya koy.
Hı?
Oğuzhan abininkini şuraya koy. Bamya yediklerin sapları. Heh, şimdi sen devam et. Bakalım kaç tane yiyebileceksin. İlk defa deneyeceksin değil mi?
Evet.
Hadi bakalım. Eğil. Esma sen de eğil.
Bak alıyorsun tamam mı? Tadını yiyebilirsin. Tabii. Bu kadar yavaş yavaş ya.
Eğil halacığım.
Evet, birimiz tadım yapıyor.
İlk defa yiyorsun çiğ bamya değil mi?
Evet.
Nasıl sence tadı? Meyve mi güzel, sebzeler mi güzel?
Sebze.
Tadı tatlı ama şeker gibi bir tat var. Öyle çok kötü değil. Vişne daha ekşidir. Limon daha ekşidir onun yanına bakarsan.
Bunu şöyle bir tane daha yedim mi bana pes olacak.
Bakalım kaç tane yiyeceksin. Sapını ayır ama dibine kadar yap. İsraf olmasın.
Dur. Böyle yumuşak bir tadı var.
Öyle mi?
Hmm. Burada şey var. Ondan yemeyeceğim.
Beğendin mi? Bir tane mi yedin şimdiye kadar?
Hı hı. İki tane yedim.
Diğeri hangisiydi? Aa, olmadı. Burasını daha devam etmelisin.
Bak şöyle yiyeceğim.
Biberi de mi öyle yiyorsun yoksa?
Pes.
Doydun sen. Kaç tane yedin say Esma.
Bir, iki, üç, beş, devam edin.
Hira sen devam edebilirsin halacığım. İki tane de pes mi etti?
sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Abininkini de sayalım Esma'cığım.
Bunun şeyinde vardı bu. on beş. Yok on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş,
Küçüklerinden devam edebilirsin. Bak onlar taze belki.
yirmi altı, yirmi yedi.
Şimdi abini say.
yirmi yedi tane mi?
Çiğ bamya yemiş Esma.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz.
Oo, Esma abini geçmişsin. Hira sen de hayatta ilk defa yedin.
Bekler zaten çoğunluğu az olduğundan, az da şey olduğundan yani küçük, o yüzden iki yapabiliriz. Yine de ben kazanmış oluyorum.
Afiyet olsun, şifa olsun yedikleriniz. Hira senin de ilk deneyimin oldu değil mi? <laughs>
Hı hı.